Evet, hoş geldiniz. Ee, Sivil Sayfalar olarak A B İncele Alt Hibe programı ile gerçekleştirdiğimiz Sivil Topluma Yönelik Ayrımcılıklar projemiz kapsamında farklı alanlarda çalışan ve temsilcilik yapan e, kişilerle görüşüyoruz. Bugün de YADA Vakfı Araştırma Direktörü Rümeysa Çamdereli ile görüşeceğiz. Rümeysa Hanım, hoş geldiniz.
Hoş bulduk, merhabalar.
Ee, öncelikle içinde bulunduğunuz kurumdan kısaca bahsedebilir misiniz? Bir de sivil toplumda bulunmanızın temel motivasyonunu da belki biraz konuşabiliriz.
E, tabii YADA Vakfı iki bin dört yılında kurulmuş bir vakıf. E, yirmi yıldır aslında e, faaliyetlerine devam ediyor. E, bu esnada temel derdi sivil toplumun kapasitesinin gelişmesi, sivil toplumun bu anlamda etki kapasitesinin gelişmesi. E, çünkü aslında e, sivil toplum üzerine çalışan sivil toplum e, kurumları olmakla birlikte e, bu alanda özellikle birebir e, faaliyet yürüten ve bu anlamda sahaya çıkan, araştırmalar yürüten bir e, kurumun ihtiyacına varılmış o dönemde. Hala da baki aslında bu ihtiyaç. E, yani kısacası ya da sivil toplum çalışan bir sivil toplum kuruluşu ve etkisini arttırmaya çalışıyor. Bunun için de proje uygulamaları gerçekleştiriyor ve araştırmalar yapıyor. E, böyle özetleyebilirim kısaca YADA'yı.
Tamam. Ee, peki bu son on yıl içerisinde sizce sivil toplumun, e, sivil toplumcu yapıyı ve kurumları etkileyen kırılma noktaları nedir? Sizin gözlemleriniz bu konuda nelerdir?
E, son on yıl içerisinde e, en kritik şeylerden bir tanesi tabii yakın zamanda artık e, en görünür hale gel- gelmesine neden olan şey e, sivil toplumun bir anlamda sıkışmasına e, ve iyice kısıtlanmasına neden olan şeylerden bir tanesi FATF oldu. E, FATF aslında terörle mücadele e, üzerine bir yasanın e, sivil topluma olan e, karşılığı e, olarak e, kodlanabilir e, bilmeyenler için. E, bu yasayla birlikte aslında e, terörün finansmanı ile ilgili bir suçlu konumuna itildi tam olarak sivil toplum. Zaten çok uzun zamandır da bir itibar kaybı söz konusuydu. Farklı e, politik arka planı olan sivil toplumlar açısından. Bu itibar kaybının da gerçekten devlet nezdinde de karşılık bulduğu, zaten biliyorsunuz sivil toplum kuruluşları İçişleri Bakanlığı'na bağlı. Yani devletin aslında e, sivil toplum geliş, sivil toplumla ilişkiler Genel Müdürlüğü bağlamında kurduğu ilişkide genelde bir denetim ve kontrol altında tutma üzerinden. E, tabii bu e, on beş Temmuz süreci de hakeza zaten bunun bir başlangıç e, dönemi olarak okunabilir. E, o dönem e, Fethullah Gülen'le bağlı, e, FETÖ'ye bağlı olduğu söylenen sivil toplum kuruluşlarının kapatılmasıyla başlayan bir trendin devamında FATF'ın da gelmesiyle aslında sivil toplum kuruluşları yapısal anlamda zaten bir suçlu pozisyonuna itildi. Bir risk analizine bir şekilde maruz tutuluyor şu an ve riskli görülen kurumlara sıklıkla denetimler gerçekleştiriliyor. Herhalde son on yılın en kritik iki kırılma noktasını bu anlamda on beş Temmuz ve sonrasında FATF yasasının geçmesiyle birlikte yaşadığımız bir devletle ilişki kurma sürecinin tamamen gerçek anlamda dönüşümünün sağlandığı bir şey olarak ifade etmek mümkün. Yani en kritik dönüm noktalarını bunlar olarak tanımlayabiliriz.
Evet, peki farklı çalışma alanları bulunan birçok sivil toplum kuruluşu var. Peki bu ayrımcılığa maruz kalan hangi alanlar var sizce? Siz neyi gözlemliyorsunuz bu alanda?
Ee, biz aslında YADA'da bir süredir bunun üzerine gerçekten kafa yoruyoruz. Çünkü sivil toplumun kapasitesinin gelişmesinden ve etki kapasitesinden artmasından anladığımız şey biraz sivil toplumlar arası diyaloğun artması ve dolayısıyla da sivil toplumun merkezi kamuyla ve yerel kamuyla olan ilişkisinin güçlenmesi. Ee, buradaki diyaloğun koptuğu ve birbirinden ayrıldığı bu kutuplaşma ve politik düzen içerisinde aslında bir şekilde kendine yer bulduğu zaman içerisinden e, geldiğimiz noktada aslında e, belirli e, bir reforma ihtiyaç var sivil toplumun. Reform, bir reforma ihtiyacı var ki böylesi e, ayrımcılıklara neden olmasın ortadaki yapı. Aslında bir mekanizma e, ihtiyacı var. Ayrımcılıktan kasıt da aslında sivil toplumu işte biraz önce söylediğim suçlu pozisyonunda konumlandırmak. Yani sivil toplumda olmak e, geçmiş dönemde bir hayırseverlikle e, bağdaştırılan, bizim YADA'nın iki bin on dörtte gerçekleştirdiği bir itibar çalışması var sivil toplum kuruluşlarının itibarına yönelik. E, orada da bir güvensizlik söz konusu sivil toplumla ama her halükarda bir hayırseverlik, iyilik yapmakla bir şekilde özdeşleştirilen sivil toplum e, günümüzde tabii depremin son dönemdeki bir e, kırılımıyla yine görece olumlu bir itibara kavuşabildi ama onun haricinde yine yaptığımız başka bir sivil toplum gelişim endeksi isimli bir çalışmada da topluma sormuştuk sivil toplumdan ne anlıyorsunuz diye. Deprem hayırseverlik haricinde sorduğumuzda peki olumsuz olarak aklınıza ne gel- geliyor dediğimizde işte yolsuzluk, e, para kaçırma, e, işte kötü muamele vesaire gibi böyle inanılmaz kavramlar var sivil toplumun etrafında bir bulut gibi olan ve bu da aslında temelde e, yapısal karşılıklar da bularak sivil toplumun alanını daraltıyor. Örneğin e, sivil toplum kendine ev bulamıyor, kendine kiralayacak bir yer bulamıyor. Çünkü sivil topluma bir şey kiralamak başıma iş açabilir bir şey olarak ev sahiplerinin gözünde bir alan olarak görülüyor. Ya da finansal kaynak, eskiden bir sponsorluk, bağış, kişilerin bireysel bağış yapması ya da kurumsal bağışların gerçekleşmesi geçmişte çok daha organik bir şekilde gerçekleşebiliyorken artık gerçekleşemiyor. Hatta bazı sivil toplum kuruluşları sadece sivil toplum işi yaptıkları için e, kendi buldukları mahallelerde kişilerin hani hatta bizim bir vakıf olmamız vesilesiyle örneğin ne vakfı olduğumuz da çok anlaşılmadığı için ve vakıf biraz daha İslami değerlerle doğrudan ilişkilendirildiği için ve biz de görece seküler bir mahallede oturduğumuz için örneğin o belirli bir dönemde hani e, vakıf mı hı, falan diye geçen insanlarla aslında maruz kaldığımız bir şey olmuştu. Yani bir sivil toplum kuruluşu olmak, e, orada fiziksel bir e, alan tutmak, sonrasında sivil toplumcu olmak ve yaptığın işin E, sadece kendi işte projelerinde bir para e, bir şekilde kaynağı haline gelmesi e, gibi bir şey e, imajıyla aslında mücadele e, demek oluyor. E, bu ayrımcılıklarla mücadele için de aslında farklı yöntemler geliştirilmesi gerekiyor, mekanizmalar gerçekleştirilmesi gerekiyor. Ya bunun en başında aslında bizim böyle bir on maddelik bir çözüm setimiz var siyasetçilere sunmak istediğimiz ama ondan bence bununla en ilişkili olan iki şey, birincisi itibar konusunda siyasilerin gerçekten çalışma yapması. Yani sivil toplum ne işe yarar? Sivil toplum demokrasi için ne kadar kilit, kilit bir aktördür? Sivil toplum olmadan demokrasi neden olmaz? Çünkü sivil adı üstünde devletin dışında olan bir yapı olarak nasıl bir misyon elde eder? Devletin eksik bıraktığı nereleri tamamlar? Ya da hangi durumlarda bunu eleştirel bir nokta olarak bir mekanizmaya dönüştürür gibi sorulara e, açıklıkla cevap vermeleri ve kendi arka bahçeleri gibi davranmamaları gerekiyor. Ne siyasilerin ne de aslında özel sektör mekanizmalarının. Yani aslında şirketler de bunun e, paralelinde bir örnek. Bu birinci şey. İkinci kısımda aslında e, akreditasyonla ilgili. Yani aslında kime sivil toplum diyoruz? Biz yaptığımız bütün çalışmalarda kime sorsak herkes farklı bir cevap veriyor. Tabii ki bunun e, işte akademik bir karşılığı var. Sivil toplum nedir? İşte kar getirmeyen kuruluşlardır, devletle birebir bağı olmayan kuruluşlardır gibi prensipte tanımları var. Ama finalde geldiğimizde o sivil toplum değil, bu sivil toplum değil gibi böyle özellikle e, hemşeri dernekleriyle ilgili mesela devasa bir söz vardı. Yani hemşeri derneklerinin neden sivil toplum içinde olduğunu anlamayan bir söz vardır. Ama aslında birden fazla insanın bir araya geldiği, bir çözüm, bir sorunun çözülmesi için bir harekette bulunduğu, bunu bir kurumsal yapı altında ya da olmayacak şekilde gerçekleştirdiği her şeyi bir sivil toplum olarak algılamak, bunu meşru bir zemin olarak görmek ve burada üretilen modelleri almak, e, siyasetin, merkezi kamunun, yerel kamunun e, borcu, demokrasiye borcu. E, bununla ilgili de bir e, objektif bir sistem geliştirmek durumunda aslında. Yani kime sivil toplum diyor, neye etki diyor. Hani bunu denetim için gerçekleştirdiği risk analizinden ayrı bir şekilde yapması gerekiyor gibi. Ancak bunlar olursa e, ayrımcılıkla gerçekten bir mücadele gerçekleşebilir. Biraz hem ayrımcılık hem ayrımcılıkla nasıl mücadele edilir cevap vermiş oldum ama hani temelde biz kurumsal olarak e, uğradığımız ayrımcılıklar daha sınırlı olduğu için sivil toplumun geneline dair bir analiz e, de bulunmak daha e, uygun oldu bizim kurumsal yapımız açısından.
Aslında bahsettiğiniz raporda bu demokratik süreçte sivil toplumun etkisinin ve öneminden e, dem vurdunuz. E, burada en önemli şey de tabii kamuyla ve siyasetle si- sivil toplumun arasındaki ilişki. E, mevcut Türkiye'de sivil toplum kurumlarının kamuyla veya siyasetle ilişkisini nasıl e, görüyorsunuz?
Yani zaten yaptığımız bütün araştırmalarda gittikçe azalan bir ilişki olduğunu biliyoruz. Yani toplantılara katılım seviyesinde e, genelde hani nasıl katılıyorsunuz kamuyla ilgili süreçlere diye sorduğumuzda sivil toplum kuruluşları ağırlıklı olarak e, bir toplantıya davet edildiklerini ve burada bir görünürlük olarak, yani kullanılma aslında bir e, objeleştirme şeklinde yer aldıkları ağırlıklı olarak ifade ediyorlar. Kendilerinin sözlerini yaygınlaştırmak üzere gittikleri noktada da kendilerine benzeyen siyasi arka plandan siyasetle ya da merkezi kamunun ilgili bölümleriyle ilişkilenebildiklerini sadece ifade ediyorlar. Ve burada da seslerinin duyduğundan emin değiller. Yani şimdiye kadar birçok farklı aslında süreç de takip ettik bu anlamda. Hani ne etkili diye bakmaya çalıştığımızda kamuyla ilgili süreçlerde son noktaya bile gelinse, bütün raporlarla ilgili karşılıklı bir el sıkışma hissiyle sivil toplum masadan ayrılsa bile E, siyasetin kendi istediği şekilde bu raporları bir şekilde manipüle ettiği ve buradan doğru kendini de meşrulaştırdığı bir süreç gerçekleştirdiği ifade ediliyor her zaman. E, bu geçmişte böyle değilmiş tabii ki. Yani hep bu sivil toplum konuşmalarında iki binlerdeki Avrupa Birliği süreçlerinden e, dem vurulur o dönemin ne kadar farklılaştığını. Tabii ki sivil toplum için büyük bir ivme o dönemin bu anlamdaki farklılaşması. Ama şu an geldiğimiz noktada gerçekten kamuya kendini anlatabilen bir S T K olduğunu söylemek çok zor. Bundan yerel yönetimler de çok uzak değil bu arada. Yerel yönetimlerde de benzer bir şekilde e, yerel yönetimin ilgili partisi, siyasi partisine yakın olan S T K'ların bir şekilde kendine bir alan bulabildiği, tanıdıklıkla işin yürüdüğü ve tam bu yüzden de aslında tanıdığınız oradan gittiğinde bütün yaptığınız sürecin tamamen boşa gittiği bir e, döngü söz konusu. O yüzden de aslında biz böyle bir bu ara e, her yerde akreditasyon üzerine konuşmaya çalışıyoruz. Bu çok zor tabii ki. Çok fazla denge var, çok fazla siyasi denge var, çok fazla işte oy verme, oy alma e, dengeleri var. Ama finalde eğer biri demokrasiden bahsediyorsa, demokrasiyi ve ayrımcılıkla mücadeleden bahsediyorsa temelde sivil topluma ne olursa olsun herhangi bir sivil toplum olması üzerinden bir ayrımcılık uygulamadan, kendi o yapıya ayrımcılık uygulamadan kale aldığını ifade eden yapılar kurması gerekiyor. Mecliste meclis komisyonlarına katılım süreçleriyle ilgili mesela aslında yapılar var ama işletilmiyor. Yerel yönetimlerde bunun karşılığı olabilecek çok bir şey yok aslında. Yani şu ara meclis toplantılarının online bir şekilde e, yayınlanması ve yurttaş katılımına dair bir yeni bir trend var ama hani burada sivil toplumun katılımı nasıl olacak sorusuna kent konseyleri cevabı verilse de kent konseyleri de gayet dekoratif bir alan olarak kendini kuruyor. En başarılı örnekleri bile gerçekten belediye meclis kararlarına ya da belediye başkanının e, söylemlerine yeteri kadar etki edemediğini de farkında bir şekilde duruyor. O yüzden de aslında bütün kamunun e, bu anlamda kötü bir karnesi olduğunu söylemek mümkün. Ee, ve yerel yönetimler arasında da açıkçası çok bir ayrım getiremiyorum ne yazık ki. Yerel yönetim farklı siyasi partilerle angaje olanları da birbirinden çok farklılaşmıyor ne yazık ki bu konudaki performansları hususunda. Ee, bunun bir e, değişim sürecine e, ihtiyacı var kesinlikle.
Evet, e, az önce siz de bahsettiniz bu e, sivil toplumun kamuyla ve sivil S T şeylerle, siyasetle e, ilişkisi ve yasa yapım süreçlerine katılımı ve işte sivil sahada sivil toplumla birlikte çalışma meselesi önemli. Ama aynı zamanda hususen araştırma, özellikle araştırma yapan sivil toplum kuruluşlarının bilgi edinme hakkı diye bir hakkı var. Ee, biz de baktığımızda yaptığımız araştırmalarda bu bilgi edinme e, bağlamında çok ciddi engellerle karşılaşıldığını gördük. Sizin kendi e, yaptığınız çalışmalarda da böyle bir engelle karşılaştınız mı ya da e, gördüğünüz, gözlemlediğiniz hususlar var mı?
Ya kesinlikle kamuyla ilişkili olarak bir veri elde etmek konusunda, e, sivil toplum istediği itibara sahip olsun, istediği pozisyonda olsun, hani kaç senelik olursa olsun kamudan bir veriyi almak neredeyse imkansız. Ee, yakın zamanda bu ara-, böyle bir araştırma, sivil toplumun genel anlamda mali ve vergisel yüklerine dair bir araştırma, TÜSEV'in, e, gerçekleştirdiği araştırmaya, e, biz destek olduk. O esnada da mesela kamudan bilgi almaya çalıştığımızda, yani bu ve ödenen vergilerin yüzde kaçını kamu, şey sivil toplum kuruluşları sağlıyor diye soru sorduğumuzda aslında bunun cevabını alamadık örneğin. Yani böyle bir sorun söz konusu. Yani böyle bir veriye ulaşamamak da bizim savunuculuk yapamamamız anlamına geliyor ki bu en, e, ne denir ona, en soft şeylerden bir tanesi. Yani bu bilgiye sahip olmasak da bir şekilde üretebiliyoruz, bir şekilde yaklaşım sağlayabiliyoruz. Yani yaklaşık olarak bir e, büyük ya da küçük kurumların verdiği vergiler üzerinden bir örneklemle vesaire bir yakınlık kurabiliyoruz. Ama bu söz konusu özellikle hak ihlalleri, işte, e, ya biz mesela gençlik çalışmaları da yürüttük. Eğitimde ve istihdamda olmayan gençlerin oranları var. E, e, TÜİK'in sağladığı bir oran var. Ama mesela o on beş yaştan başlatıyor. Başka bir O E C D verisi on sekiz yaşta. Yani bir şekilde nasıl ne olsa da biz bu verinin üzerine savunuculuk yapamasak diye uğraşılıyormuş gibi veriler üretiliyor aslında. Ve bu verilerin manipüle edildiği, yani daha doğrusu mesela işsizlik verileriyle ilgili çok konuşulur. Hani işsizlikten anlaşılan şey son dört hafta içerisinde iş bulmak için, e, bir, e, çaba sarf etmiş olması, o, olması ve aslında genişletilmiş bir işsizlik alanının olması. Yani işsizlik konusunda artık herhangi bir umudu olmayanların gibi verisinin tutulmaması vesaire. Bunlar zaten hani gerçekten çok büyük bir savunuculuk alanı eksikliği. Ee, bunun haricinde kadına yönelik şiddetle ilgili de benzer tartışmaları kadın örgütleri ağırlıklı olarak ifade ediyor. Yani ne kadına yönelik şiddet, e, olarak kategorize edilerek, e, bir şekilde datası tutuluyor. Bu konuyla ilgili çok büyük, e, soru işaretleri var. Hakeza farklı L G B T artı kuruluşlarının da benzer bir şekilde kendilerine uğra-, uğratılan ayrımcılıklara dair elde ettiği verilerle ilgili vesaire. Yani kısacası gerçekten kamunun elde ettiği verilere ulaşamamak kesinlikle çok büyük bir problem.
Bir de üstüne çok yakın zamanda özellikle seçim süreçlerinde TÜİK'in e, şey yani devletin üretmediği veriyi ürettiğiniz durumda da bunun onayını almadan yayınlayamayacağınıza dair bir yasa aslında e, yürürlüğe girdi. Yani öyle bir karar girdi. Ama yani tabii ki Türkiye'de bir şeyler olur ve bir şeyler uygulanmaz ve bir şeyler göz ardı edilir vesaire ama yani finalde aslında datayı da tutmayın da diyen de bir algı var aslında ortada. Yani finalde bunun e, kesinlikle sivil toplum ne yapsa da hani söz üretemese gibi bir e, algının sonucu olduğunu söylemek mümkün kesinlikle.
Bu biraz da S T K ve sivil toplumun ilişkilerini düzenleyen mevzuat eksikliğiyle de ilişkisi var sanıyorum, değil mi?
E, kesinlikle yani çünkü gerçekten sivil toplumun doğrudan tanımı, yani sivil toplum mevzuatı çok e, dar bir mevzuat. Yani birçok anlamda yani işte kamu yarar statüsüyle ilgili vesaire de çok mesela yani kamu yarar statüsü diye bir şey var. Hiç kimse tam olarak ne olduğunu bilmiyor. Bilenler de yarım biliyor, eksik biliyor. Alanlar niye bu statüyü aldık, hiçbir şeyimize yaramadı diyor gibi böyle. Mesela ve o statü içerisinde şey gibi bir şey var. Ee, kamu yararına faaliyet diye bir şey var ve bunun ne olduğuna dair aslında bir şey söylenmiyor. Yani ne yaptığımda ben kamu yararına faaliyet yapmış olurum. Orada işte ideolojik meseleler mesela devreye giriyor. Yani <clears throat> o esnadaki iktidar ve bunun denetimini gerçekleştiren kurumların kamu yararına olduğunu düşündüğü şeyler kamu yararına olarak kabul ediliyor. Geri kalan faaliyetler kabul edilmiyor. Yani bu işte çocuklarla çalışma noktasında burs vermek daha böyle e, insani yardım boyutundaki ama onların da daha hani görece daha politikleşmemiş e, boyutları daha kabul edilebilir bir şeyken hani başka türlü eğitimler, e, belirli sahalarda e, işte modeller geliştirme, e, girişim modelleri geliştirme gibi faaliyetlerin aslında çok tanımı yok. İnsan kaynakları burada bir kamu yararına faaliyet olarak görülmüyor örneğin. Hep dışarıya bir şekilde faaliyet verdiğiniz ya da hizmet aldığınız bir sisteme dönüşüyor. Biraz da şirketleşiyor bunun vesilesiyle aslında kurumlar. Hani böyle bir aslında dev bir açık var. Yani tam olarak um, kimse, yani o alanda çok e, uzman mali müş- müşavir seviyesindeki insanların bile birbirine danışarak karar aldığı e, ve bir çıkarsama yaptığı sürekli mevzuat üzerinden bir ortam var. Buna dair geliştirme. Mesela geçici bir kan şey yapılıyor, karar çıkartılıyor ama geçici karar yirmi senedir hüküm hük, şeyde mesela e, hüküm olarak devam ediyor falan. Ya böyle bir e, şey var. Yani böyle e, kırk yamalı bohça aslında tam şu an sivil toplum mevzuatı uygulamasıyla da birlikte. Yani buna böyle birinin gerçekten radikal bir şekilde dahil olup bütün e, kapsamıyla e, bu reformu e, sağlamak için bir inisiyatif göstermesi gerekiyor aslında temelde.
Evet, bu ayrımcılıklar ve bağımsızlık meselesi çok bitişik tartışılan konular biliyorsunuz ve sivil toplumun bağımsızlığı denildiğinde mali kaynakların üretimi ve bu mali kaynakların sürekliliği geliyor ve iç kaynaklarını üretemeyen bir sivil toplum kurumla, kurumlarına doğru ilerlediği gözüküyor. Bu hususta bu mali bağımsızlık ve kaynakların üretilmesi konusunda ne düşünüyorsunuz?
Ee, ya en gerçekten sorunlu yerlerden bir tanesi. Sivil topluma ne sorsanız hani sivil toplumun en büyük problemi ne? Finansal kaynak. Yani çok net bir e, şey. Hani bütün anketlerde, bütün sorularda aynı şey çıkıyor. Ya bunun da birazcık aslında e, uluslararası kaynaklara bağımlılıkla çok ilgisi var tabii ki. Uluslararası kaynaklara bağımlı hale gelinmiş durumda. Çünkü devlet herhangi bir kaynağın sivil topluma e, şeffaf bir şekilde, erişilebilir bir şekilde sağlamadığı için, yani İçişleri Bakanlığı'nın belirli denemeleri var ama orada da e, yani bana zaten bu destek verilmez diye birçok kurumun hiç dahil olmadığı ya da kendi yaptığı faaliyetin e, iktidar karşısındaki e, meşruluğunu tam olarak kestiremediği için risk almak istememesi, yani radara girmek istememesi için dahil olmadığı bir e, aslında devlet desteği var sivil toplumda. Bu da politik olarak çok işte devlet zaten sivil topluma destek vermemeli falan gibi bir tartışma da var ama bence çok ütopik. E, çünkü gerçekten Avrupa'daki iyi örneklerde vesaire zaten yerel yönetimlerin örneğin sivil topluma ayırdığı bir zorunlu bütçe var. Aslında Türkiye'de de varmış mesela, yeni yeni gündeme giriyor. Yani belediye bütçesinin belirli bir kısmını sivil toplum faaliyetlerine ayırmak durumunda aslında e, belediyeler. Bunun gibi yapılar aslında ben bir e, vergi veriyorum. Benim vergimin e, ilgili e, devletin de yetişemediği noktalarda faaliyet gösteren sivil topluma yönlendirilmesi için merkezi kamuyu ben yönlendiriyorum gibi. Hani vatandaştan doğru kurulan bir şey olması gerekiyor ama bizde hani böyle bir vatandaş, aktif yurttaşlık, vatandaşın etkisi gibi bir şey çok konuşamadığımız için devlet desteği tamamen bir sorunsala dönüşüyor. Ee, Ama onun haricinde de aslında hani devlet desteğinin haricinde de e, hep bir bağışçılık e, ütopyası var e, bence. Yani bu bir ütopya çünkü Türkiye'de hani özellikle politik e, kabul edilen alanlarda çalışmalar yürüten kurumların bağış, kendine bağış toplaması ve bağış yapan insanların kendini risk altında hissetmemesi gibi bir şey çok uzun zaman ancak alabilerek bu itibar vesaire diye konuştuğumuz şeylerin çözülmesiyle mümkün olabilecek bir şey. E, kitlesel bağışçılık meselesi çok işte kanser alanında çalışıyorsanız, çocuk alanında çalışıyorsanız, işte ağaç dikmek gibi böyle çok hani herkesin çok isteyerek yapacağı ki ekolojistlerin de görece şu ara eleştirmekten e, yorulduğu konulardan bir tanesi. Böyle alanlarda çalışıyorsanız kitlesel bağışçılık ancak daha meşru bir şey olabiliyor. Ama onun haricinde zaten öyle bir bağışçılıkla kendini geçindirebilecek, kendi yapmak istedikleri işleri yapabilecek kurumların sayısı özellikle savunuculuk alanında çok kısıtlı. Bu kurumlar ne yapacak? Son durumda uluslararası fonlara tekrar gidecekler. Onlar da daralıyor. Yani böyle bir e, şeyin kısıtın içerisinde aslında var.
Ya burada e, bizim ya da da çok uzun süre tartıştığımız, yine görece eleştirilere de söz e, konu olan ama benim de çok önemsediğim sosyal girişimcilik modellerinin aslında kurumların kendi finansal sürdürülebilirliğiyle ilgili yer etmesi ihtiyacı. E, yani temelde aslında kurumlar belirli bir uzmanlıkları vesilesiyle bir yandan orada oluyorlar. Bir şeyin sorununun çözümünü en iyi bildikleri için o kurum. Mesela bir Çölyak Derneği aslında çölyak sorununu birebir tecrübe ettiği için bununla ilgili bir meselesi olan bir kurum. Buradaki uzmanlığını, e, tespit ettiği ihtiyaçları belirli bir e, girişim mantığıyla ele alarak aslında kendine e, ne bileyim işte çölyaklıların kullanabileceği ürünlerin Türkiye'ye pazarlanması noktasında aracı bir kurum haline gelmek gibi e, böyle şeylerle aslında kendi finansal yollarını bulabilirler e, normal şartlarda. Bu da dünyada böyle tartışılan ama işte bu sivil toplum, sivil toplum kapitalizm ilişkisi, emek ilişkisi, sermaye ilişkisinin böyle her şeyin birbirine girdiği bir noktada hani buradan sıyrılarak e, finansal kaynak üretmenin tartışılamadığı bir nokta var ne yazık ki. Ama bence o da iyi bir model ama hiç gündeme de gelmiyor. E, çünkü çok fazla değişken var yani bu konuda da.
Evet, birkaç ana başlıkta bu kısıtlardan bahsettik. Peki sizin belirtmek istediğiniz başka e, veya maruz kaldığınız kurum olarak başka kısıtlar var mı? E, böylelikle konuşmamızı da bitirebiliriz.
Ee, yani bizim dediğim gibi kurumsal olarak e, YADA Vakfı'nın en büyük şanslarından bir tanesi aslında her kuruma e, benzer bir mesafe ve yakınlıkta olması. Yani bunu çok korumaya çalışıyoruz. Gerçekten korumaya çalışıyoruz ama hani gör, böyle görüntüye bir şey yapmamaya çalışıyoruz. Gerçekten hepsini anlamaya, dinlemeye ve bu sivil toplum kuruluşunun motivasyonunun ne olduğunu anlamaya çalışıyoruz. O yüzden de e, biz o anlamda bir nebze o nötrlüğü tutturmaya çalıştığımız için bu çabadan doğru e, görece daha az ayrımcılığa uğradığımızı hissettiğim bir noktadayız açıkçası. O yüzden de görece şanslı bir kurumuz ama tabii e, bir anlamda da e, o e, zor konularda da çalışmamak e, gibi bir şeyi de bir beraberinde getiriyor. Yani Türkiye'de e, o kırmızı çizgilerin içerisinde yer alan alanlarda çalışmalar yapıyor, yapıyorsunuz ki artık neredeyse bütün konular bir şekilde o çizgilere değmeye başladı. E, gerçekten ayrımcılığa uğramanız, kurum olarak deşifre edilmeniz, belirli gazetelerde manşet olmanız artık bu bir hayat tarzı haline geliyor. İşte hedef gösterilmek kısmı, Twitter'daki, sosyal medyadaki alanlarda linçlenmek kısmı artık bazı S T K'lar için çok normal. Yani ne yapsalar ayrımcılığa uğradıklarından eminler vesaire. O yüzden de <clears throat> bu alanı konuşurken ihtiyaç duyulan şeylerin ne kadar da aslında kapsamlı olduğunun farkına varmak e, ve bunu aslında daha bütünlüklü bir şekilde bir mücadeleye çevirmek bir ihtiyaç. Ama burada da düşünülmemesi gereken en önemli nokta, sivil toplum içerisinde eğer bir hareketlenme ve bir arada e, davranış olacaksa gerçekten farklı olduğundan emin olunan sivil toplumların bir arada hareket etmesinin ne kadar önemli olduğunu e, tekrar e, tekrar tekrar hatırlatmaya çalışıyoruz her ortamda.
E, gerçekten e, çünkü genel eğilim bu kutuplaşmanın içinde birbirimize benzeyenleri alalım, geri kalanlarını da dışarıda bırakalım yönünde. Eğer sivil toplumla ilgili bir iyileştirme, ayrımcılık, ayrımcılıklarla mücadele istiyorsak aslında o farklılıkların hem tematik anlamda hem iş planları anlamında hem politik arka planları anlamında farklılıkların gerçekten bir arada sivil toplumun derdine kafa yorması olabilir bunun çözümü. Umarım böyle işlerde bir aracı hale gelebilir YADA Vakfı. Onun için de Sivil Sayfalara teşekkürler bu platformu sunduğunuz için.
Biz teşekkür ederiz davetimize katıldığınız için. Sağ olun.